Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu Hocam. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarımız varsa onlar da kanalımıza hoş geldiler. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere Türk Dili ve Edebiyatı ders kitabı konularını ve sorularını yayınlarımızda inceliyor ve işliyorduk. Bugün 3. tema sonu ölçme değerlendirme sorularımızı işleyeceğiz. Bildiğiniz üzere her temanın sonunda, eski deyişle her ünitenin sonunda ölçme değerlendirme sorularını yapıyoruz ve çalışmalarımızı pekiştiriyoruz, öğrendiklerimizi pekiştiriyoruz. İsterseniz hemen konumuza geçelim ve konumuzu işleyelim. Haydi başlayalım arkadaşlar. Bu arada sizden küçük bir ricam olacak. Kanalımıza abone olup beğeni tuşunu like'larsanız sevinirim. Arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Evet, üçüncü tema ölçme ve değerlendirme sorularımızın birinci sorusunda kare kodu okutarak Karanfilsiz adlı hikayeyi okumamız istenmekte ve aşağıdaki soruları bu hikayeye göre cevaplandırmamız istenmekte arkadaşlar. Ben kare kodu okuduğunuzu, okuttuğunuzu ve hikayeyi okuduğunuzu farz ediyorum. Okuduğunuz hikayeden hareketle bu soruları şimdi yapacağız ve beraberce sizlerle tamamlamış olacağız. Arkadaşlar birinci sorumuzda hikayedeki karakterlerin özellikleri nelerdir diyor. Yazınız. 1 ve 8. soruları bu hikayeye göre cevaplıyoruz. Arkadaşlar burada ana karakter ve yardımcı karakter olarak karşımıza karakterler çıkmakta. Ana karakterimiz tutkulu bir sanatçı, dededen kalma bir işi sürdüren, detaya önem veren, idealist, duyarlı bir kahraman burada ana karakter olarak bizi karşılıyor. Yardımcı karakterimiz ise bir kaportacı, kaporta ustası. Burada da pratik yönüyle, işini hızlı yapmasıyla ve verimli olmaya önem göstermesiyle, aynı zamanda baş kahramanı küçümseyen maddeci tutumuyla bir kahraman görüyoruz. Yardımcı kahraman olarak sevgili öğrenciler. İkinci soruya gelirsek, hikayedeki ana karakter hangi özelliğiyle dikkat çekmektedir diyor arkadaşlar. Yazınız. Arkadaşlar hikayedeki ana karakter sanatına ve işine bağlı olması yönüyle, boyadığı kasalara duygularını ve sanatını yansıtan bir kişilik olarak ve her detaya önem veren biri olarak bizi karşılamaktadır. Üçüncü sorumuza geçelim sevgili öğrencilerim. Üçüncü sorumuzda hikayedeki yardımcı karakter hakkındaki düşünceleriniz nelerdir diyor. Yazınız. Burada siz metni okudunuz, kendi görüş ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Aynı zamanda size yardımcı olması hasebiyle şu görüşleri ifade edebilirsiniz. Ana karakterin duygusal yönünü anlamayan, hız peşinde ve pratiklik peşinde koşan, ana karakterin zıddı bir kişilik yardımcı karakterimiz. Aynı zamanda sanatı küçümsemesi yönüyle de olumsuz bir görünüş sergilemektedir yardımcı karakterimiz değerli öğrenciler. Gelelim dördüncü sorumuza. Hikayedeki çatışmayı yazınız diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz hikayelerde hikaye olayların aktarılmasında, olayın dikkat çekmesinde ve olayın sürükleyiciliğinde çatışma önemli bir unsurdur. Burada sanatsal ve duygusal iş anlayışı ile hızlı ve maddiyat odaklı iş anlayışı ne yapılmakta? Karşılaştırılmakta ve çatışma unsuru olarak ortaya koyulmaktadır. Hikayelerde karşılaşmalar ve çatışmalarla merak unsuru ön plana çıkar ve hikayenin okunurluğu artar arkadaşlar. Burada da bu çatışma noktasını görüyoruz. Beşinci sorumuza gelirsek arkadaşlar, hikayede karakterlerin özellikleri metnin çatışma unsurlarını nasıl şekillendirmiştir şeklinde bir soru yöneltmiş ve gerekçeleriyle yazmamız istenmiş. Arkadaşlar ana karakter idealist, sanata değer verir. Yardımcı karakter ise işin hızına ve verimliliğine odaklanır. Baş karakter işini sanat eseri olarak görür ve yardımcı karakter ise bunu gereksiz bir süsleme olarak görür. Dolayısıyla ana karaktere karşı çıkar. Hikayenin konusu hikayenin yer ve zaman özelliklerini nasıl etkilemiştir? Yazınız diyor arkadaşlar. Geleneksel bir mesleğin modern iş hayatında nasıl bir değer kaybına uğradığı anlatılıyor arkadaşlar. Aynı zamanda burada yer, atölye ortamı, zaman, modern zamanların iş hayatına yansıması olarak karşımıza çıkmakta. Karakterin sanatına bağlılığı geleneksel zamanlar olarak bize hatırlatılır. Dolayısıyla yer ve zaman öğesi bu bakımlardan ne yapmakta? Etkilemektedir. Hikayenin ana düşüncesine gelelim. Arkadaşlar yer kalmadığı için bakın aktardım aşağıya ana düşünceyi. Burada eleştirilerimizden biri de nedir arkadaşlar? Size bırakılan yazma yerlerinin darlığı. Maalesef kitabımızın çoğu yerinde böyle. Keşke böyle olmasa. Daha geniş alanlar size bıraksa. Dolayısıyla burada bırakılmamış. Evet, ana düşüncemiz şudur. Geleneksel sanatlar modern dünyada maddiyat ve hız karşısında değer kaybetmektedir şeklinde bir yargıyla ifade edebiliriz. Ana düşünce neydi arkadaşlar? Yargı bildiren bir cümle niteliğinde olmalı ve o metinde anlatılmak istenenleri tam olarak vermeli şeklinde ifade edebiliriz. Genellikle sanatsal metinlerde arkadaşlar tema olarak ifade edilir. Fakat ana düşünce olarak bizden kitabımız istediği için sevgili arkadaşlar, ana düşünce olarak istediği için biz yargı bildiren bir cümle halinde bunu ifade etmiş olduk. Ve 8. soruya gelelim arkadaşlar. 8. soruda da dinlediğiniz, izlediğiniz hikayenin çözüm bölümü okuyucuya bırakılmıştır diyor. Siz olsanız hikayenin bu bölümünü nasıl kurgulardınız? Sevgili arkadaşlar, bir fikir vermesi hasebiyle şöyle kurgulayabiliriz. Ana karakter yeteneğini ve sanatını çok para kazanacağı bir yapıya dönüştürür. Kaportacı yerinde sayarken ana karakter ünlü bir ressam olur, büyük paralara kavuşur gibi bir sonuçla ne yapabiliriz? Bitirebilirdik. Ve şimdi gelelim diğer sorumuza. 9 ve 10. soruları diyor. Aşağıdaki bilgilere göre cevaplayınız. Ali, Betül, Ceyda ve Demir adlı öğrenciler aşağıda verilen hikaye bölümlerini okumuştur. Arkadaşlar video uzamasın diye ben bu bölümleri okumuyorum. Siz okudunuz kabul ediyorum. 4 tane hikaye verilmiş, hikaye bölümü verilmiş ve sorular sorulmuş. 9. soruyla başlayalım. 9. sorumuzda diyor ki sevgili arkadaşlar, bakalım ne diyor? Okudukları hikayelere ilişkin şu bilgiler verilmiş, bilgiler verilmekte diyor. Demir'in okuduğu hikaye bölümünde anlatıcı yaşanan her olayı bilen ve görendir. Yani her olayı biliyor ve görüyorsa arkadaşlar, o zaman hangi bakış açısıyla yazılmış olabilir? İlahi mi acaba? Bakalım. Betül'ün okuduğu hikaye bölümünün anlatıcısıyla kahramanı aynı kişidir. Acaba anlatıcı kahraman anlatıcı mıdır? Mı diyor. Ali'nin okuduğu hikaye bölümünün zaman ve mekan unsurları belirgindir. Yani zaman ve mekan ön plandadır. Ceyda'nın okuduğu hikaye bölümünün zaman ve mekan unsurları belirsizdir. Belirsiz, zaman ve mekan belli değil. Bakalım hangileri, buna göre cevaplayalım. Evet arkadaşlar, Ali'nin okuduğu hikaye türbe hikayesidir. Bakış açısı gözlemcidir. Anlatıcı üçüncü tekil şahıs ağzından anlatmıştır, anlatıcıdır. Kurmaca bir anlatıcıdır. Unutmayalım. Ay olarak, zaman olarak Mayıs ayı ön plandadır ve mekan olarak bahçeyi görmekteyiz. Betül'ün okuduğu hikaye Oğlumuz adlı hikayedir. Kahraman anlatıcının ağzı, kahraman anlatıcıdır anlatıcımız ve birinci tekil şahıs ağzından anlatılmıştır. Yani ben Birinci tekil şahıs ağzı. Burada zaman belirsizdir. Orada bir gündüz kavramı geçmekte, dikkat edin arkadaşlar. Oğlumuz hikayesinde. Buradan gündüz geçiyor diyebiliriz ama belirsiz bir zaman. Hangi günün gündüzü? Tamam mı? Ve evin içinde geçiyor. Ceyda arkadaşımız Unutulan adlı hikayeyi okumuştur. İlahi, tanrısal bir bakış açısıyla yazılmış. Üçüncü teklik şahıs ağzından bir anlatım yapılmıştır. Anlatıcımız üçüncü tekil şahıs ağzından anlatıyor ve her şeyi bilen bir yapıdadır. Çünkü ilahi bakış açısında anlatıcı her şeyi bilir. İçlerinden geçeni de bilir. Zaten gözlemlediği için olan biteni de bilir. Dolayısıyla üçüncü tekil şahıs ağzından anlatım var ve ilahi bakış açısı. Zaman belirsizdir, mekan da belirsizdir. Demir'e gelirsek, Demir adlı kişi 2,5 adlı hikayeyi okumuştur. Bu da ilahi bakış açısı, yani tanrısal hakim bakış açısıyla anlatılmıştır. Üçüncü tekil şahıs ağzından bir anlatım vardır. Anlatıcımız üçüncü tekil kişi ağzından anlatmakta ve burada da zaman belirsizdir ama mekan olarak minibüste geçmektedir. Bunu arkadaşlar, bunları, tabloyu bu şekilde ne yapıyoruz? Çalışmamızdan hareketle dolduruyoruz. Ve 10. sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Demir'in okuduğu metinde hikaye kişileri arkadaşlar, hikaye kişileri bir çatışma unsuru ekleyerek bu bölümü yeniden yazın demiş bize. Kişiler arası çatışma ekleyerek yeniden yazın demiş. Arkadaşlar burada özgün ifadesini kullandım. Burada siz özgün olarak kişisel bakış açınızla hikayedeki unsurlardan hareketle bir çatışma unsuru ekleyeceksiniz. Öğrenci hikaye kişileri arasında çatışma ekleyerek metni düzenler demişim. Ne demek bu? Burada siz yeni bir çatışma unsuru ekleyerek hikayeyi geliştireceksiniz. İşte orada birbirine karşı gelme, parayı verdin mi vermedin mi, üstü verdin mi vermedin mi olayından hareketle bir çatışma oluşturacaksınız ve bu çatışma unsurunu hikayeye ekleyeceksiniz veya yeniden ele alacaksınız. Bu bölümde bunu yapıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Gelelim 209. sayfadaki sorularımıza sevgili arkadaşlar. Burada 11 ve 15. soruları bize verilen şiire göre, yani Neredesin şiirine göre ne yapacağız? Çözeceğiz. Ahmet Kutsi Tecer'den alınan şiirimiz. Geceleyin bir ses böler uykumu, içim ürpermeyle dolar. Neredesin? Arıyorum yıllar var ki ben onu, aşıkıyım beni çağıran bu sesin.
Gün olur sürüyüp beni derbeder. Bu ses rüzgarlara karışır gider. Gün olur peşimden yürür beraber. Ansızın haykırır bana neredesin? Şimdi arkadaşlar şiir olduğu için bir sanatsal metin ve bunun unsurlarını bizden soracak büyük ihtimalle. Öncelikle temasını soruyor. Şiirin temasını. Arkadaşlar burada bir arayışın hakim olduğunu, sevgiliye duyulan bir özlemin olduğunu görmekteyiz. O zaman özlemle arayış veya özlemle sevgiliyi arayış diyebiliriz. Veya sevgiliyi arayış şeklinde bir ifade kullanabiliriz tema olarak. Gelelim diğer şekil unsurları sorularımıza sevgili arkadaşlar. Burada da sevgili arkadaşlar bize şairin bu dörtlükten hareketle ruh hali hakkında çıkarımda bulunmamız istenmiş. Burada arkadaşlar şairin huzursuz bir ruh halinde olduğunu ifade edebiliriz. Duyduğu seslerin uykusunu böldüğünü ifade edebiliriz. Sevdiği yanında yoktur ve onun arayışı içinde olduğunu ifade edebiliriz ve ona özlem duyduğunu ifade edebiliriz. Bunun delillerini de mısralardan örnekler vererek söyleyebiliriz. Ve arkadaşlar diğer sorumuzda da şairin okuduğumuz bu şiirde neredesin kelimesini tekrar etmesinin şiirin anlamına nasıl bir katkı sunduğunu söylemiş, sormuş. Derin bir özlem içinde olduğunu bu ifadeden çıkarabiliriz. Sevdiğini sürekli aradığını bu ifadeden çıkarabiliriz. Şairin içine düştüğü boşluğu ve yalnızlığını bu ifadeden ne yapabiliriz? Çıkarabiliriz. Bunları bize ne yapmakta? Aktarmakta. Evet, biraz önce ifade ettiğim şiirin yapı ve şekil, ahenk unsurları sorusuna geliyoruz arkadaşlar. Ve sorularımızı cevaplıyoruz. Nazım birimimiz dörtlüktür. Niye? Dörder mısrayla ayırmış şiirin bölümlerini. Mısraların diziliş şekline biz ne diyoruz? Nazım birimi diyoruz. Burada dörtlükle yazılmış. Ölçüsü 11'li hece ölçüsüdür arkadaşlar. Pratik olarak ne yapıyoruz? Mısradaki ünlüleri sayıyoruz. Eğer ünlüler her mısrada eşitse o zaman hece ölçüsüyle yazılmıştır. Şiirin tamamına baktığımız zaman her mısrada 11 hece olduğunu görüyoruz. Bu da 11'li hece ölçüsüyle yazıldığının bir ispatıdır arkadaşlar. Redif olarak neredesini ifade edebiliriz. Ama özellikle birinci kıtada neredesindeki sondaki n'lerin bir kafiye özelliği gösterdiğini de söylemeliyiz arkadaşlar. Özellikle ikinci dörtlüğe baktığımız zaman neredesinin bir redif olarak karşımıza çıktığını ifade edebiliriz. Kafiye türü olarak uykumu onu Mısralarında sonu uykumu ve onu olarak biten, çapraz bir şekilde biten mısralarda U seslerinin yarım kafiye olduğunu, derbeder gider beraber ikinci kıtadaki 1, 2, 3. mısralardaki derbeder gider beraberdeki E ve R sesleri, R seslerinin tam kafiye özelliği gösterdiğini ifade ediyoruz. Gene ikinci kıtadaki neredesinin redif olduğunu ifade edebiliriz. Kafiye düzeni olarak baktığımız zaman birinci kıtanın çapraz kafiye yani A, B, A, B, ikinci kıtanın düz kafiye C, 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 B şeklinde sıralandığını ifade etmemiz doğru olur sevgili öğrencilerim. Gelelim 15. soruya. Siz de tema, yapı ve ahenk unsurlarını koruyarak şiire 3. bir dörtlük yazınız diyor. Arkadaşlar burada ne yapacağız? Biz yani sizler bir dörtlük ekleyeceksiniz. Temaya uygun olarak yani akışa uygun olarak 4 mısra oluşturacaksınız. Burada nazım birimine yani 4 mısradan oluşacak kafiye ve rediflerine uygun olarak bir dörtlük yazacaksınız. Burada sevgili arkadaşlar çok orijinal olup olmadığına bakmadan bu kurallara uygun olarak 4 mısra yazın, temaya uygun olarak. Eleştirilmekten sakın korkmayın. Çünkü bu bir uygulama, sizin şiir yazma yeteneğinizi geliştirme adına sorulmuş bir soru. Dolayısıyla bunu yazınız. Ve gelelim diğer sayfamıza arkadaşlar. Diğer sayfamızdaki sorularımıza. 16 ve 19. soruları aşağıdaki metne göre cevaplayınız demiş. Cemal Süreyya'ya ait Üvercinka adlı şiir. Senin bir havan var, beni asıl saran o. Onunla daha bir değere biniyor soluk almak. Sabahları acıktığı için haklı, gününü kazanıp kurtardı diye güzel, birçok çiçek adları gibi güzel, en tanınmış kırmızılarla açan bütün kara parçalarında Afrika dahil. Evet arkadaşlar, şimdi bu metinle ilgili sorumuza gelelim. Diyor ki bu şiiri inceleyen bir eleştirmen şiirle ilgili şunları söylemiştir. Şair bu şiirle basit gündelik olayları kullandığı imge ve çağrışımlarla etkileyici bir şiir diline dönüştürmeyi başarmıştır. Okurun duygusal katılımını sağlamıştır. Sizce diyor bu eleştirmen görüşünü desteklemek için metindeki hangi ifadelerden hareket etmiştir veya yararlanmıştır? Arkadaşlar şunları söyleyebiliriz. Bir değere biniyor soluk almak mısrası, sabahları acıkmak, gününü kazanıp kurtarmak gibi ifadelerden yararlanmıştır diye biliyoruz. Gelelim bir diğer metne, İskenderiye'den adlı Cenab Şahabettin'e ait bir gezi yazısı örneği arkadaşlar. Şimdi metnimizi okumuyoruz. Hac Yolunda adlı gezi yazısından alınmış bu metin. Diyor ki sorumuz, Cenab Şahabettin'in bu yazıyı yazma amacı nedir? Cenab Şahabettin'in Afrika yolculuğu sırasında tecrübe ve izlenimlerini paylaşmak, okuruna aktarmak amacıyla ne yapmış? Bu metni yazmıştır arkadaşlar Cenab Şahabettin. 18. soruya gelelim. Gezi yazılarında diyor yazar sadece gezip gördüğü yerleri anlatmaz, aynı zamanda kendi deneyimlerinden de söz eder. Yani tecrübelerinden de söz eder. Okuduğunuz metin bu görüşü desteklemekte midir? Evet, desteklemektedir. Çünkü arkadaşlar yazar Afrika kıyılarını tarif etmekle beraber deniz yolculuğu sırasındaki tecrübelerini, yolcuların sıkıntılarını, kıyıya ulaşmanın heyecanını da metinde ifade etmekte. Dolayısıyla bize verilen sorudaki kendi deneyimlerinden söz etme eder mi sorusunun cevabı olarak bunları ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Dolayısıyla bu görüşü ne yapmakta? Desteklemektedir. Gelelim 19. soruya arkadaşlar. Üvercinka adlı şiirin şairi ve İskenderiye'den adlı metnin yazarı Afrika kıtasına ilişkin aktarmak istediklerini neden farklı edebi türlerle yazmışlardır? Cevabını gerekçeleriyle söyleyiniz. Öncelikle yazış amacı arkadaşlar. Bir metnin yazış amacı vardır. En güzel şekilde duygusunu, düşüncesini hangi yazı türüyle aktarır, anlatır? Bunu önceden kararlaştırır, yazar ve ona göre yazar. Dolayısıyla öncelikle eserin yazılış amacıyla onun metnin yazı türü arasında ilişki vardır. İki, metin türlerinin farklılığı arkadaşlar. Yazdığı metnin türüne göre yazar ne yapar? O metinde kullandığı malzemeleri değerlendirir, sıralar, o maddeleri harmanlar ve belli bir plan dahilinde yazar. Dolayısıyla birinci metinle ikinci metin arasında böyle bir farklılık var. Dolayısıyla birbirine benzemez, benzememeli. 3. İfade ediş tarzları arkadaşlar bunda etkili olmuştur. Birinci metinde yazar temayı, anlatmak istediklerini şiir şeklinde daha etkili kıldığını düşündüğünden dolayı ve bir şair kimliği taşıdığından dolayı o şekilde yazmıştır. İkinci metinde ise Cenab Şahabettin bir yazar kimliğiyle gezip gördüğü yerleri bir nesir halinde daha iyi anlatabileceğini düşündüğünden bu tarzı öncelemiştir. Dolayısıyla arkadaşlar sanatsal metinlerle öğretici metinler, şiirsel yani manzum metinlerle nesir arasında anlatılanları tam anlatma, ana fikri veya temayı tam olarak aktarma, verme açısından böyle bir farklılık vardır. Çünkü şiirde anlatabileceğimiz daha sınırlı iken nesirde daha ayrıntılı ve geniş anlatabiliriz. Dolayısıyla eserin yazılış amacı, metin türlerinin farklılığı, yazarın ifade ediş tarzları, istekleri veya yazarın kimliği. Yani bazı kişiler sadece şair kimliğiyle ön plandadır. Düz yazı yazmaz. Şiirle aktarır. Bazıları düz yazıyla aktarır. Bazıları hem şiir hem nesir alanında ön plana çıkmıştır. Dolayısıyla o şekilde ürünlerini verir. Burada sevgili arkadaşlar yazarın yazış amacı, metinler arası farklılık, ifade ediş tarzları etkilidir. Dolayısıyla bundan dolayı bu farklılıkları biz ne yapıyoruz? Görüyoruz. Evet, anlamın yapı taşları temasında öğrendiklerinize yönelik diyor. Daha farklı etkinlik ve soruları için aşağıdaki kare kodları okutabilirsiniz. Burada siz bu kare kodları okutarak daha fazla ürüne ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu soruların tamamıyla, tamamlanmasıyla sevgili arkadaşlar ünitemizin de sonuna geldik. Bir sonraki sayfayı bir sonraki videomuzda ayrıntılı olarak işleyeceğiz. Üçüncü ünite, daha doğrusu üçüncü tema ölçme değerlendirme sorularımızı böylelikle tamamlamış olduk arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğeni tuşunu likeladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.